Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlı görünüyorsunuz. Sen de öyle. Hayatım ne yapıyorsun? D J günlerini mi hatırlamak istedin?
<laughs>
Şiye.
Yalan.
Geldi.
Nanay hatırlayamazsın. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs. Başlayalım mı o zaman?
Hadi
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
başlayalım, ne yapıyoruz?
Bugün telepati videosu çekiyoruz.
Dünya masmavi gözüküyor.
Dünyanı mararttık anneciğim.
Evet, bir duralım, kız konuşsun anlatsın.
Konuşamıyorum, evet bir saniye. Şimdi telepati videosu çekiyoruz. Gözlükleri çıkartın. Önce hanginiz e, gözlük takmak ister Şem? Uyku gözlüğü.
Yok ya, ben istemiyorum.
Hayatım önce senle başlayalım o zaman.
Ben takarım. Ben takarım da ne yapacağız onu bilmiyorum.
Anlatacağım şimdi.
Ben biliyorum galiba.
Uyku gözlüğü nerede? Önce onu verelim sana. Ha, burada bak, sana yakınmış zaten bu.
Burada.
Şimdi şöyle yapıyoruz hayatım. Sen onu takıyorsun. Ben Rüya'ya birkaç tane şey soruyorum. Seçenekleri direkt taktı ya, hiç sorgulamadı bile ne yapacağını, tamam mı? Şimdi Rüya sana seçenekler sunacağım. Her seçenekten sonra baban gözlüğü çıkartıp hangisini tahmin ettiğini söyleyecek.
Dur baba.
Demelik bir şey yok. Ben eleyebilirim ama. Şimdi Rüya, birinde patlamış mısır var. Öbüründe patates cipsi var. Uf, çok da güzel görünüyor ikisi de. Şimdi birini seç ama hangisini seçtiğini söylemeden göster. Hayatım biraz sola kayar mısın kendi sağına?
Ay.
Ne oldu? Gel öpeyim. Evet Rüya seç bakalım. Küçük bir kazayı atlattık. Bu mu? Tamam peki. Evet hayatım aç bakalım gözünü. Şimdi Rüya'ya bu ikisini sundum. Sence hangisini seçmiştir? Den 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 den.
Bunu seçtim.
Yanlış.
Emin misin?
<laughs>
Bence bunu seçmişsin.
Geçti artık, geçti.
<laughs>
Kayıt altında her şey. İkinci ürüne geçiyoruz. Kapat gözleri.
Kapatıyorum.
İkinci ürün üçlü. Evet Rüyacığım, hayatım dur kız seçsin, dur sonra sen de seçeceksin, sakin ol. Evet Rüya seç birisi. Aşkım bir dur, kızı bir rahat ver lütfen. Evet seç bakalım.
Hiçbir şey de görünmüyor ha.
Bu mu?
Evet.
Tamam, açabilirsin hayatım gözünü.
Açtım.
Sence Rüya hangisini seçmiştir? Süt mısır aromalı mı? Peynir ve soğan aromalı mı? Tatlı biber aromalı mı?
Öylesine mi seçtin yoksa en sevdiğini mi?
En sevdiği. En sevdiğin değil mi?
Şu anda şu anda bir şey söyleyeceğim. Şu anda şey yapıyorum, hani bu psikologların şey yaptığı var ya, hani vücut okuma falan filan.
Hı hı. Hayır ya, girme onlara, tahmin et, telepati mesele vücut okumak değil. O senin kızın. Hangisini seçmiş olabilir?
Bunu seçti.
Bildin.
Vallahi bildim.
Vallahi bildim.
Bildi, bunu bildi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sen bakışlarına biraz belli ettin, etme.
<laughs> Evet.
Sürekli ona bakıyordun, gördü. Bir diğer ürüne geçiyoruz, kapat gözleri. Şimdi önümüzde iki tane daha sağlıklı ürün var.
Çıtırtı ses.
Şimdi Rüyacığım bunlardan birini seç ama bu sefer seçtiğin ürüne o kadar uzun bakma.
Bir de çıtırtı seslerini duyuyorum.
Evet. Şu an çıtırtı yok hayatım.
Hayır, az önceki cipste
Bu mu? Tamam peki. Evet açabilirsin aşkım gözünü. Sence Rüya hangisini seçmiştir? Meyve suyu mu?
<laughs> kapatıyor.
Süt mü? Kapatır gözlerini. Evet telepatiyle seç. Sence kızın hangisini seçmiştir?
Sütü seçmiştir.
Yine bildi, yine bildi, yine bildi.
<laughs>
Rüya az sonra bir sonraki videoda da sen bu yarışmayı yapacaksın biliyorsun değil mi? Bir sonraki ürün için kapat gözlerini Can Sedalı. Geliyor yeni ürünler.
Aslında ürünler gelirken kapatmasına gerek yok ama senin bakışlarından anlayabilir diye ben kapattırıyorum ona. İçeceklerle devam ediyoruz.
Bir.
Evet Rüya, seç bakalım hangisi? Bu mu? Bu mu? Hangisi? Dırım, dırım, dın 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 dın. Hangisi diyorsun? Bu. Peki. Hayatım açabilirsin gözünü. Sence Rüya hangisini seçti? Ice tea mi? Fanta mı?
Bu sefer içimde öyle bir his var. Telepati o, o şey yaparak bana sanki beni ters köşe yapmak için Ice Tea'yi daha çok seviyor ama Fanta'yı seçti diye düşünüyorum.
Hayır, Ice tea seçti.
<laughs> Hadi be.
<laughs> İki tane ürün bildin şu ana kadar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Son iki ürün.
Aynı şeyi düşündüm. Bunu yapan ama şunu düşündüm.
Ama yapmadım.
Şimdi ben bunu yapacağımı babam düşünür ve ben bunu yapmazsam
Benim kafam karıştı. Benim yapacağımı yaptıysa o da onu yaptıysa. Yoldan geldi al dedi gitti çocukları dedi ver dedi. Daha sonra iki tane sağlıklı ürün veriyorum. Evet Rüyacığım seç birini. Bu mu? Bu mu?
<laughs>
<laughs> Hayatım dur.
Bu. Bu. <laughs>
<laughs> Evet Rüya seç.
Şimdi ben iki bildim iki bilemedim değil mi?
Evet aşkım. Hangisi Rüya? Bu mu? Bu mu? Arkadaşlar siz bu arada bu ikisinden, bu iki meyveden hangisini seviyorsunuz? Portakalı mı daha çok seviyorsunuz? Muzu mu? Yorumlara yazın. Evet aşkım gözünü açabilirsin. Sence Rüya hangisini seçti?
Bu.
Ve yine bilemedi.
seni ters köşe yaptım.
Ve yine bilemedi.
Muzu seçtim.
Muzu seçmişti.
Yapma be.
Aslında bunu seçecektim.
Şimdi lütfen yer değiştirin. Baban seçecek.
Bir tane kaç yanlış var?
İki tane bildi şu ana kadar.
İki tane bildim ben sadece.
Bakalım sen üç bilirsen sen kazanıyorsun. beş yüz liralık ödül sana geliyor.
beş yüz lira mı vardı?
Tabii ki de ödülsüz olur mu yarışma?
Şimdi siz beni görün.
Gözlüğünü çıkarabilirsin hayatım, bu sefer Rüya takacak. En başından başlıyoruz hayatım sana.
Tamam.
Elimizde patates cipsi var. Bir de patlamış mısır var. Sen hangisi diyorsun? Seç birisini. Hangisi? Bu mu?
Bu.
Tamam. Açabilirsin Rüya gözünü. Sence baban patates cipsi mi dedi, patlamış mısır mı dedi? Şöyle sana doğru getireyim.
Darap, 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 darap,
Ters köşe de yapıyor olabilir.
Her şey olabilir.
darap, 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 darap,
Babam bu.
Bak.
darap, darap. Bildim ha, bildim.
Bir de bir, bir de bir.
Bir de bir.
İşte bu.
Yakıyor.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Sen bildin ya babam öyle bir. Tamam yeter, geç hemen geç. Kapatalım lütfen.
Bu arada bakmadım. Hiçbir şey göstermiyor.
Kapatalım.
Evet.
Sana gösteriyorsa ama bana da gösteriyor zaten.
Tahmin ediyorum.
Orada bir eşitlik var demek. Kapat kapat gözleri kapat. Bu sefer üç ürün hayatım. Üç tane elimizde ürünümüz var. Hangisi? Bu mu?
Bu.
Tamam. Açabilirsin Rüya gözlerini. Evet seç bakalım. Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Bu mu diyorsun?
Da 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 da. Ay tepki ben efekti.
Efektini de kendi yaptı. Helal olsun. Bana gerek bile yok. Nasıl sevindiyse artık beş yüz lirayı Rüya'dan alacağım diye.
<laughs> Buydu, buydu.
Evet çekiyoruz bunları. Rüya bir, şu an baban önde ama senin önünde daha üç yarışman var. Bakalım kazanabilecek misin? Kapat gözleri, kapat
Kapat gözleri, kapat,
Eşit
kapat kapat.
kapat, kapat, kapat.
olursa ne yapacağız?
iki yüz ellişer lira bana vereceksiniz.
Eşit.
He he çok olur.
<laughs> Ve üçüncü ürünlerimiz. Bu mu? Bu mu? Bu mu diyorsun? Bu.
Evet.
Tamam. Açabilirsin Rüya gözünü. Sence hangisi?
Sence hangisini seçtim?
Telepati. Düşün baban neyi seçti?
Telepati, telepati, telepati.
Ya baba,
<laughs>
Telepati, telepati, kuru iftira.
sokma beni. Fanta diyorum.
Da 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 da.
Rüya çok iyi başlamıştın. Ne oldu sana bir anda?
<laughs> Bunu seçmiştim. <laughs>
Neyse yapacak bir şey yok. Ben bunları kaldırayım.
Bir doğru, iki yanlış.
Bir tane daha doğru yapayım, bana yeter.
Bir şey söyleyeceğim. Moral bozma. Şu an iki doğruyla beş yüz lirayı kazanabilirsin hala. Kapat gözleri. İlki bu. Bu da ikinci ürünüm. Hangisini seçiyorsun?
Nırın nırın.
<laughs>
Kapat kapat hadi, telepatiden gözlerine bakarsın sen. Baba kız siz şeysiniz yani böyle konularda. Hangisi? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Bak aç, aç Rüya gözünü. <laughs> Ben müdürüm, sizin akıl oyunlarınızla oynamam. Hangisi sence? Süt mü meyve suyu mu seçmiştir baban?
Süt mü, meyve suyu mu?
Bu kaçıncı?
Süt mü, meyve suyu mu?
Bu bir, iki, üç, dördüncü galiba. Hadi bakalım. Rüya kendine güven, tamam mı? Rahat ol. Olursa olur, olmazsa olmaz. Derin bir nefes al. Babanı düşün.
Süt.
Da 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 da.
Mutluluğa bak ya. Rüya ne oldu sana? Çok iyi başlamıştın.
Yalnız sen taktiğimi anladın değil mi?
Evet, ona yaklaşıp söyledin.
<laughs>
Süt daha yakın diye Rüya.
Rüya sonuncuyu bilemezsem ben alıyorum beş yüzü.
Kapat annem gözlerini, beraberlik için savaşıyoruz.
beş yüz
Hadi kapat gözleri hadi.
bilirse berabere, bilemezse ben kazanıyorum.
Evet ya, beni şaşırttınız.
Gözlüğümü takacağım.
Gözlüğümü.
Ama onun olmaz, bunu takman lazım.
Evet.
Mızıkçılık yapıyorsun şu anda,
Bunun, bunun üstüne.
Bunun
hadi.
Hayır hayır.
üstüne takacağım.
Bunun üstüne öbürünü takarsın.
Oldu mu Rüya?
Olmuyor, takmayacağım.
Zaten görmüyordun, görmezken iyice görmez hale getirdin kendine. Ürün bir, ürün iki. Seç bakalım. Bunun aslında cevabın çok net ama Rüya için bir akıl oyunu yapacak mısın onu merak ediyorum.
Hmm. Evet. Şu anda.
Şimdi burada senin seçtiğin belli. Budur her zaman.
Evet.
Ama onu mu seçeceksin, diğerini mi acaba? Bakalım bakalım.
Bu.
Hangisi?
Bu.
Tamam. Rüyacığım açabilirsin gözlerini.
Açabilirsin Rüyacığım. Son soru. Kim beş yüz milyar ister? <laughs>
<laughs>
Bu.
Hangisi?
Oo, son kararım, emin misin?
Son karar.
Rüya bir şey söyleyebilir miyim sana? İlk ve sonda çok iyiydin ama ortada bu kadar kötü olamazsın ya. Olmamalıydın yani. Ve bildi iki iki durum.
Gördün mü yoksa?
Bu durumda bana iki yüz elli lira vermek durumundasınız.
Vallahi görmedim.
Hayır canım, hayır. Son
Hayır.
Ne demek ya?
turu yapacağız. Son turu yapacağız.
Son tur neyle yapacağız?
Son tur yapacağız.
Tamam, bir, bir, bir şey daha yapalım yani. Bir...
Ben babama, babama
Tamam bekleyin. İki, bir ürün getiriyorum, iki ürün getiriyorum.
Tamam.
İkiniz de ayrı ayrı seçiyorsunuz, tamam mı? Sonra aynı anda söyleyeceksiniz.
Tamam.
Getirdim iki ürün. Ürün bir, ürün iki.
tak.
Bunların ikisi de ikinizin de çok sevdiği şeyler.
Bir dakika, ben tek tek tek.
Bakalım baban hangisini seçecek? Evet hayatım. Aa, sen değil, Rüya seçecek.
Ben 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 de Rüya seçtim.
Kafam <laughs> karıştı. Ya gerçekten evet Rüya seç hangisi?
Sadece parmağınla göster. Yaklaşma bile ürüne. Bu mu? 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 Sen ellerini çeker misin hayatım? Kızın ne tarafı seçtiğini hissedeceksin. Tamamdır Rüya. Açabilirsin hayatım gözlerini. Dın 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 dın.
Bilemedim mi? Hadi be.
Sıra sende. Kapat gözlerini. Sendeyiz. Rüya az önce ne yaptı biliyor musun? Seçtiği ürünü elini hiç kaldırmadan böyle böyle ile bana anlattı.
Hı hı.
İstersen sen de yapabilirsin. Eşitlik adalet olsun. Bu mu? Bu mu? <laughs> Hangisi anlamadım. <laughs>
<laughs>
Çok tatlı gösteriyorsun. <laughs> Tamam Rüya. <laughs> Açabilirsin. Yoksa ben buna gülme krizine gireceğim.
Bu.
Sen vallahi bildin, billahi bildin.
Bildin. Ben mi kaybettim?
Sen kaybettin. beş yüz lira Rüya'ya, beş yüz lira da bana vereceksin aşkım.
<laughs> Sana niye veriyorum?
<laughs> Bana da ver, ne olacak? <laughs> Moderatör değil miyim? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay. beş yüz lirayı unutmayın.
Bay bay. beş yüz lirayı unutmam.
<laughs>